Son panna cottalarımı da dolaptan çıkardım. Şöyle göstereceğim. Demin hatırlarsanız bayağı bir sıvı oynuyordu. Artık iki saat sonunda çevirdiğimiz zaman bile hiçbir şekilde düşmüyor. Gayet soğudu. Ellediğimiz zaman neredeyse bir perfect kıvamında, mükemmel. Panna cotta'nın temelini hazırladık. İçine gül suyu koyduk ama tekrar söylüyorum, gül suyunu alıp içine çilek koyabilirsiniz, şeftali koyabilirsiniz. Hatta içinde gül suyu varken şimdi benim yapacağım gibi farklı şekillerde de lezzetlendirebilirsiniz. Üç tane cam kasede hazırladıklarım var. Şimdi onun içine bir tanesine içinde gül suyu var. Üstüne gayet güzel elimde hazır çilek şurubum var. Hemen çilek şurubumu, bunu ne yapabilirsiniz? Evde siz kendiniz de çileği püre haline getirebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Birincisi çok kısa bir şekilde hazır. Neyli oldu? Gül sulu ve çilekli. İkisi bir araya gelince çok güzel bir lezzet. Yine hazır elimde kullandığım çikolata sosum var. Hemen ikincisine çikolata sosuyla süslüyorum. Zaten gül suyuyla çok yakışacak üstüne. Hemen çilekle süslemesini yapacağım. Dilerseniz üçüncüsünü sade bırakabilirsiniz ki ben öyle yapacağım. Gül suyunun üstüne gülle süsleme yapacağım ve taze naneler koyacağım. Diğerlerini tabağa çıkartacaklarımızı ise gene farklı şekillerde lezzetlendirebiliriz. Diyeceksiniz ki illa üstüne bir şey koymamız şart mı? Hayır değil. Şöyle iste, bunu istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Neden? Çünkü kaşıkla yenecek bir tatlı. Kaşıkla her kaşıkladığımızda sos içine yavaş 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 karışacak. O yüzden birazcık daha ilave ediyorum. Ne yapabiliriz? Evde çikolata eritip üstüne koyabiliriz. Çok lezzetli yaptığınız marmelatlarınız vardır, onlardan koyabilirsiniz. Böyle benim gibi bahçeden gül toplayabilirsiniz üstüne kullanmak için. Hemen buna sadece meyve ile yapacağım. O yüzden alıyorum bıçağımı. Hatta bütün bütün bile dizebilirsiniz üstüne ama önce bir kısmını şöyle güzelce keseceğim çileklerimizin. Şöyle koyacağım. En üstüne bir tane bütün koyabiliriz. Sırf meyveli olmasını istiyorum bir tanesinin. Hurmalı yapabilirsiniz. Yani aklıma geldikçe saymaya çalışıyorum ama gittiniz pazarda, markette, herhangi bir yerde bulduğunuz her türlü meyveyi koyabilirsiniz. Fındık, fıstık, bütün yemişleri, bademleri hepsini kullanabiliriz. Şöyle bol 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 çilekleri diziyorum. Hemen bir tane daha aldım. Son çileklerimi de kestim. Şöyle güzelce yerleştirdim. Hemen nane yapraklarımı şöyle üstten en güzelini koparttım. Şu anda artık muhteşem bir şekilde hazır. Hemen koyuyorum. Bir çilekli bir çikolatalı hazır. Bunları hatırlarsanız metal kaplara koymuştuk. Nasıl çıkartacağımızı şimdi göstereceğim. Onlar için de elimde hazır evde hep kullandığım tabaklarım var. Hemen şunu kaldırıyorum.
Şunları önümden çekiyorum. Burada farkındaysanız biraz ılık su hazırladım. Neden? Çünkü metal kalıplardan hiçbir şekilde zedelenmeden çıkması için. Bir spatula yardımıyla hemen tatlımızın kenarlarını gevşettik. Şöyle her tarafına değdirdim. Aldım. Gördüğünüz gibi önümde biraz sıcak su var. Hemen suyun içine metal kalıbı batırdım. Biraz yumuşasın diye. Şöyle beş on saniye tuttum. Hemen çektim geriye. Bir bez yardımıyla kuruladım. Evet. Şimdi artık şöyle bir sallıyorum. Dibinden şöyle vurdum. Tabağımı artık çevirebilirim. Hemen kaldırdım şöyle bir sallayıp çıktı. Üstüne ne yapıyoruz? Tekrar artık istediğimiz meyveden koyabiliriz. Şöyle bir sos döktüm. Hemen şöyle çileklerimi tekrar aldım. Güzelce doğrayıp üstüne tabağımın yanına koyacağım. Bu kadar sanırım yeterli benim için. Hemen alıyorum demiştim biraz önce, ne yaptım? Bahçeden gül topladım. Bunlar reçel de yapabildiğimiz kokulu güller. Hemen şöyle içinde gül suyu olduğu için yapraklarını hatta şöyle alayım gülümü. Şöyle bütün yanlarına şöyle çok güzel gözüküyor. İçinde zaten gül suyu var. Eğer sizin de bahçenizde veya evinizde, hatta balkonunuzda bile olabilir, kokulu Osmanlı gülleriniz varsa biliyorsunuz onlardan reçel de yapabiliyoruz. Aynı zamanda nedir? Yenilebilen çiçeklerdir. Hiçbir şekilde ayırmayın yanından. Siz de bizim gibi yiyebilirsiniz. Ben çünkü biraz sonra bunları gayet güzel gül yapraklarıyla beraber yiyeceğim. Hemen yanına da çilekler dizeceğim. Şöyle. Of, bütün gülü neredeyse aldık zaten. Şöyle koyuyorum. Son bir yapraklık yerim kaldı. Çok güzel. Gene üstüne azıcık şuradan şöyle ufacık nane tohumlarından alabilirim. İnşallah siz de bizim gibi naneyi kendi balkonunuzda, bahçenizde yetiştiriyorsunuzdur. Çok arsız, çok kolay yetişebilen bir bitki. Hemen bunları topladım. Artık tabağımın yanına çileklerimi de yerleştirebilirim. Üstüne çok hafif de sos koyacağım. Ne yaptık? Çok kısa sürede çok güzel bir kaşık İtalyan tatlısı hazırladık. Bakmayın İtalyan dediğim aslında bizim damak tadımıza çok uygun. Sadece ismi oradan geldiği için, oradan meşhur olduğu için biz o şekilde söylüyoruz. İçine ne koyduk bugün? Bize özel olan gül suyunu ilave ettik. Biliyorsunuz biz de çok Osmanlı zamanından beri mutfaklarımızda çok sık kullandığımız bir lezzet. Hemen ben yanına birazcık bahçeden topladığım Osmanlı güllerini koydum. Ne yaptık? Bir kısmına çikolata sosu koyduk, bir kısmına sadece meyve ile koyduk, bir kısmına çilek sosu koyduk. Hemen çileklerimizi dizdik. Hatta şöyle hafif bir araya toplasam, böyle kalabalık görüntüleri seviyorum. Üstüne çok azıcık da çilek sosu dökeceğim. Çilek sosunu evde de yapabiliyoruz, hazırda satın alabiliyoruz. Şöyle biraz renk renk aksın.
Artık tamamdır. Geri kalanını yine tabaklara çıkartabilirsiniz ya da benim gibi bardaklarda paketleyerek hediye edebilirsiniz. Çünkü bunlar çok güzel hediyelik ürünler, çok kolay taşınabiliyor. Hemen bunları koyuyorum. Biraz sonra tadına bakacağız ama ne yapıyoruz? Hemen etrafı topluyorum. İkinci lezzetimiz olan tamamen bize özgü, bizim damak tadımıza çok uygun, evlerimize hiç eksik etmediğimiz, olsa da ay her zaman yesek dediğimiz künefe tarifine geçiyoruz. Hemen toparlanıyorum. Malzemelerle beraber birazdan buradayım. Malzemelerimizi hazırladık. Ne yapıyoruz? Panna cotta'nın hemen peşine çok muhteşem bir künefe yapmaya başlıyoruz sizinle. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. beş yüz gram tel kadayıf kullanacağız. Bir kısmını hazırladım, bir kısmını nasıl hazırladığımızı beraber göstereceğim. üç yüz elli gram tuzsuz peynir kullanacağız. Nasıl bulacaksınız tuzsuz peyniri onu da anlatacağım. dört yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Ufak bir kapta yapıyorsak iki olabilir. Bir de daha önce çok defa kereler yaptığımız için şurup, şimdi onu da kısaca tarifini vereceğim. Şurup kullanacağız. Basit şurup yapıyoruz. Bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ve yarım limon içine koyuyoruz. Ne yapıyorduk? Her zaman olduğu gibi bırakıyoruz, kendi kendine kaynıyor. Şurup kıvamına geliyor. Bütün şerbetli tatlılarımızda, hatta pastalarımızda da kullandığımız tarif bu. Her şeyimiz hazır. Şimdi kadayıf zaten biliyorsunuz hepimiz çok kolay bulabiliyoruz. Ne yaptık? Kadayıfımızı aldık. Şöyle açtım parçalar halinde güzelce önce. Sonra bir mutfak makası, zaten hepimizin mutfaklarında var. Gayet güzel aldım mutfak makasımı, ufak ufak kesmeye başladım. Şimdi böyle de yapabiliriz kadayıfı. Diyeceksiniz ki neden kesiyorsun Berna? Çünkü kadayıfı hemen kestikten sonra bir göstererek anlatmak istiyorum. Tel kadayıfı aldığımızda bakın böyle ufak ufak kestim, içine attım. Şu şekilde künefeyi yaptığımız zaman her zaman daha kabarık oluyor. Şimdi hep soruyoruz, diyoruz ki neden biz evde yaptığımız zaman kabarıyor, işte o kadar güzel olmuyor da dışarıda yediklerimiz farklı. İki tane çok güzel sırrımız var. İlkini söyledik zaten, nedir? Künefe için yapmak için kadayıfı ufak ufak parçalar halinde kesiyoruz. İkincisi ise şimdi artık kadayıfımız hazır. O bizim için yeterli, tepsimiz için gayet güzel. Kullandığımız tereyağı. Normalde yaparken tereyağını hep sade kullanıyorduk. Çok ufak bir sır vereceğim. Biraz içine karıştırdım. Ne yapıyoruz? Aynı şeyi biraz da hatırlayalım. Simitte de yapıyoruz. Çok azıcık pekmez döküyorum tekrar içine. Pekmezle beraber hem altına hem üstüne tereyağını bu şekilde sürdüğümüz zaman rengi daha güzel koyulaşıyor. Çok güzel bir kahverengi, tamamen böyle nar gibi kızarmış bir künefe elde edebiliyoruz. Hemen güzelce oda ısısındaki tereyağımıza pekmezimizi karıştırdık. Şimdi eğer evinizde var ise bir metal kabınız kullanabilirsiniz, teflon tavanızı kullanabilirsiniz, krep tavanızı kullanabilirsiniz. Pişirdiğimiz hiçbir şeyin aslında bir önemi yok. Sadece ne istiyoruz? Metal bir kap olabilir. Bizim için her zaman daha iyi. Mikrodalgada pişmez mi diyeceksiniz. Maalesef mikrodalgada çok istediğimiz başarıyı elde edemiyoruz. Ama teflon tavada gayet güzel kullanabilirsiniz. Ben e, çok şanslı olarak gerçekten şöyle bir hediye aldım.
O yüzden bu normal künefe kabı dört kişilik porsiyon olarak e, ayarlanmış bir kap ama bu kadar lezzetli bir künefeyi inanın sadece iki kişi bile yiyebilirsiniz. Hemen aldım. Ne yapıyoruz? Karıştırdığımız tereyağımızı şöyle bir içine koydum. Spatula ile her tarafına değecek şekilde aynı kek kalıbı yağlama mantığıyla şöyle yapıyorum. Her tarafına değdiriyorum. Güzelce. Zaten gördüğünüz gibi tam künefe boyutu bu. Derinliği de aynı şekilde. Antakya'yı ziyaret eden eğer arkadaşlarınız olursa, hatta siz ziyaret ettiğinizde kapalı çarşıdan bir sürü bir sürü züccaciyeden artık bulabiliyorsunuz. Tek kişilik porsiyonları bile var. Hiç bulamadınız. Çok tavsiye etmemekle beraber alüminyum kapları bile var. Onları bile kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce her tarafına tereyağını pekmezle karıştırdığımız yağımızı yaydık. Oda ısısında olduğu için zaten gayet güzel yayıldı. Diyeceksiniz ki künefeyi yapıyoruz ama bir türlü dışarıdakine benzetemiyoruz. Ne yapacaksınız? İşte burada biraz peynircinizle iyi geçineceksiniz. Ben gittim artık sora sora bir şeyi çok sorduğunuz zaman getirebiliyorlar. Tuzsuz peynir nihayet getirdiler ama tuzsuz peynir bulamadınız, ne yapabilirsiniz? Çok orijinali olmasa bile e, dil peyniri de kullanabilirsiniz. Yani o anlık nefsinizi köreltmek adına ama birkaç kere birkaç yerden sora sora mutlaka elde edebilirsiniz tuzsuz peyniri. Hemen aldım. Şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Bir taraftan bastıracağız. Neden? Çünkü araya peynir gelecek. Üstüne bir kat daha kadayıf gelecek. Hemen yaydım. Şimdi kesmeseydik zaten kabarmıştı ve her tarafını kaplamıştı. Tekrar peynir koy, ikinci kata dön. Biraz uzun olacaktı. Bu sırada fırınımı yaktım. iki yüz derecede ısınıyor. Neden fırında pişireceğim? Şu an çok fazla e, ocakta vakit geçirmek istemiyorum. Fakat ne yapabilirsiniz? Çok kısa bir vaktiniz var. Fırında yavaş yavaş pişecek. Ama bunu aynı şekilde ocağa koyup çevirerek sanki su böreği yapıyormuş gibi ateş vasıtasıyla da pişirebilirsiniz. Hatta o şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen güzelce yaydım. Çok sıkı şöyle bastırdım. İncecik bir katman oldu. İlk katımız hazır. Bir de künefenin şöyle bir güzelliği var. Hazırlayıp dipfrizde altı ay bekletebilirsiniz. Buzdolabının altında hiç pişirmeden dört gün bekletebilirsiniz. Tuzsuz peynir olduğu için lütfen dört gün üstüne çıkmayın, bozulma yapabilir. Hemen bunu koydum. Peynirimi aldım. Önüme şöyle güzelce bıçağımızı aldık. Peynirimi hemen kesmeye başlıyorum. Şöyle ince ince ama biraz da ne yapıyorum? Şöyle ağzımıza güzel güzel peynir gelsin diye hemen yerleştiriyorum. Zaten biliyorsunuz tuzsuz peynirlerin ne özelliği var? İçinde tuz olmadığı için çok güzel yayılıyor. O yüzden kenarlarını şimdi bir miktar boş bırakacağım. Şöyle içten içten sanki pastaya diziyormuş gibi kesiyorum. Evet.